Merhaba arkadaşlar. Bugün yine basit ama kafa karıştırıcı bir olayla karşınızdayız. Cat5, Cat6 kabloların ucuna jack. Kendi imkanlarıyla yapacak olan arkadaşlar. Şimdi soyma pensesinin bazılarında bu kabloyu burada soyacak yatak oluyor. Bazısında olmuyor. Bu pensemizde, bu jack pensemizde bu uçtan yok. Bunun için yine anten kablosu videomuzda da bahsettiğim gibi ölçülerin aslında çok büyük bir önemi yok ilk etapta. Kablomuzu ben şu an yaklaşık 2-3 santim civarı geriden içteki tellere zarar vermeden dış izolesini alıyorum. Kablolarımız zaten ikili dolanmış halde. Kablomuz Cat6. Kablolarımı ilk önce bir geriye doğru büktüm. Şimdi çakacağımız jack Cat5 jack da çakabilirsiniz. Cat6 jacklar da var. Elimdeki jack Cat5 jack. Ortadaki güçlendiren izoleye ihtiyacım yok. Kablolara zarar vermeden ortadaki izoleyi kestim. Şimdi kabloları teker teker açıyorum. İşlem gayet basit. Sıralamayı internetten vesaire her türlü bulabilirsiniz. Şöyle ilk önce hepsini açın. Hepsini hazır hale getirin. Teker teker elinizde düzeltmeniz yeterli. Kablolara herhangi bir soyma işlemi yapmıyoruz. Turuncu beyaz turuncu. Yeşil beyaz. Yan yana hem sıralıyorum hem sayıyorum. Yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz. Hem düzeltiyorum hem sıralıyorum. Yeşil, kahve beyaz ve kahve. Şimdi kablolarımı sıralamaya göre yan yana getiriyorum. Ayarlıyorum. Bırakmıyorum dağılmaması için. Şimdi boy ölçümüzü jackımıza göre de alabiliriz. Şöyle jackımıza göre baktığımızda jacka şu mandal yüzeyine kadar girecek şekilde tuttuğumuzda kablolarda uca basacak. Hatta bir tık daha uzun yapın ki siz kabloyu ittirdiğinizde izole öne doğru sıyrılacaktır. Onun için bir tık daha uzun bırakmanızda fayda var. Kabloları yine dağılmaması için tutuyorum.
Düzeltmesini yaptım. Şimdi kablolar aynı düzende duruyor. Jack'ımızı alıyoruz. Elimizde oyalanmadan, yerlerini dağıtmadan bu şekilde oynatarak yerine ittiriyoruz. Kabloların uçları buraya dayanacak. Aynı zamanda siz bunu ittirirken burada şu mandalda kablonuzun izolesine basmış olacak. O zaman bu kablo geri çıkma yapmaz. Bunu eğer buraya kadar izoleyi sokmazsanız bu mandal bu izoleye basmayacak, boşta kalacak. Kablolarınız da sadece bu pinlerin bastığı yükle tutacak. Ondan dolayı bu izoleye dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya kadar sıkılmış olması gerekiyor. Sonrasında yapmamız gereken şey basit. Sadece penseye oturtup penseyi sıkmak. Bunu yaptık. İşlem tamam. Şimdi şöyle göstereyim. İzoleye sıkıca bastı. Şimdi kablo cat6, soket cat5 soket olduğu için sağlam bastırdığımızda güzel ezildi. Şu an tam oturdu. Bunun buradan çıkması mümkün değil. Uçlar da gayet yerinde oturdu, düzgün. İşlem gayet basit. Elinde pensesi olan ya da emanet alabilecek olan alıp evde soket çakma zorunluluğu olan bu işlemi bu şekilde bir tane pense alıp yapabilir. Gayet basittir. Faydalanan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Önümüzdeki sıradaki yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.